Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi kamp yapmaya gideceğiz. En son kış kampı yapmıştım. Şimdi 3-4 ay geçti aradan. Yasaklar geldi. Dışarı çıkamadım. O yüzden de video atamadım. Şimdi tekrar yeni bir sayfa açıyoruz. Yeniden merhaba diyoruz. Şimdi gidip kendimize güzel bir kumsal bulalım. Evet arkadaşlar, şu an kamp yapacağımız yere geldik. Şimdi yavaştan küçük bir keşif yapacağız. Bakalım ne var ne yok. Yer çadırımızı nereye koyalım diye. Araç çadırı da açacağız da. Yani denize yakın olmasını istiyorum. Buraya çekebilir miyim diye sordum. İzin verdiler. İşte batarsan falan diye ne olacak dedim. Çekeriz dediler. Hiç sıkıntı yapma. Şimdi ilerleyelim bir bakalım. İleride balık tutuyorlar. Manzaramız mükemmel. Şimdi ne yapalım? Yer çadırını koyacağımız yere bir bakalım. Onu direkt kurup obamızı kuracağız yani. Artık yerleşim yerimizin olması lazım. Yavaş yavaş yürüyelim. Acaba soğuk mudur? Ne diyorsun? Bakalım. Oo, soğukmuş. Bayağıdır buraya yağmur yağıyor. O yüzden deniz biraz çamurlu. Tekrar arabaya gidip arabayı boşaltacağız. Gece oluyor saat. Şu an 6'yı 40 geçiyor. O yüzden hızlı olmamız lazım. Arkadaşlar şu an yer çadırımızı kuracağız. Güzel bir yer belirledik. Oraya koyacağız. Ondan sonra arabayı yerine çekip araç çadırı açacağız. Şimdi çadırlarım hakkında yakında size güzel bir ekipman videosu, kamp ekipman videosu da çekeceğim. Çadırımızı kuralım. Hava kararmadan kurarsak çok güzel olacak. Yani oturup güneşin batışını yavaş yavaş izleyeceğiz. Öyle güzel bir zevkimiz de olacak. Şimdi biraz hızlandırmamız lazım o yüzden her şeyi. Şuraya kuralım. Burası en yukarıda olan yer. Bence daha ilerlere gitmeyelim. Burası teras gibi. Güzel yani. Şuraya kuralım. İleride balık tutuyorlar saçmayla. Oo. Çadır kurmaya da bayağı zaman oldu. Şimdi çadırı kuracağız. Yavaştan başlıyorum.
Bu trimpotlar ne kadar?
Evet arkadaşlar, bugün yağmurlu gösteriyor. O yüzden sağlamlaştırmamız lazım. Bugün büyük ihtimal yağmur yağacak.
Gençler bunu nerede yayınlayacaksınız siz?
Adresi ne? Bunu YouTube'da.
Hangi? Adresiniz nasıl?
With Subhan.
Ne?
With Subhan kanalımızın adı.
Kurban.
Sizden de çok güzel görüntüler aldık. Teşekkürler. <laughs> Tamam.
Bakacağız o görüntüler.
Zaten o amca tanıyor bizi.
Şu mu?
Evet, oradan alabilirsiniz bizim şeyleri falan.
Tamam.
<laughs> Şimdi kameraya karşı öyle demeyelim ya.
Ulan ama bu kayıkçı. Bak duyuyor mu?
<laughs> Duyuyor duyuyor. Şu an her şey çekimde.
Neyse orayı sil de.
Orayı silerim ben.
<laughs> Bu çok. Buraya gel buraya.
<laughs> Nerede kalmıştık? Kafam gitti. Şu an hava yağmurlu gösteriyor. O yüzden biraz derine doğru şunu güçlendirip ip falan takmaya gerek duymuyorum şu an. Sadece şöyle güçlendireceğim. Bu zaten çıkmaz daha. O kadar rüzgar eseceğini düşünmüyorum. Eğer öyle bir şey olursa arabaya geçerim zaten. Arabayı da şimdi dibime kadar alacağım. En zor kısmı bu. Kalacağımız yeri size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi kapkaranlık. Buranın içine kum atmamaya çalışmamız lazım. Yoksa sabaha kadar kaşınırız. O yüzden yavaş yavaş içini dolduracağız. Matlarımızı falan getireceğiz. Ama şuranın güzelliğini görüyor musunuz ya? Gerçekten ferahlatıcı bir ortamı var. Ya acayip. İyi ki gelmişim diyorum. Ya uzun zamandan beri bütün kampları yaptık. Kış kampı yaptık. Ondan sonra dağda yaptık, ovada yaptık ama sahilde yapmamıştım. Videolamamıştım daha doğrusu. Sonunda onu da videoladım. Deniz uçsuz bucaksız görünüyor. Her yerde güzel bir manzara var. Bugün güzel olacağa benziyor. Hadi hiç vakit kaybetmeden devam edelim. Şimdi masa, sandalye, onları kuracağız. Ondan sonra başka bir şey kalmıyor. Sadece bir ateş yakma olacak. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş arabayı boşaltıyoruz. Çadırı dolduruyoruz. Şu an bir kameram güneşin batışını orada çekiyor. Burada baya bir renkli ortam var gerçekten. Balık tutanlar mı dersiniz, yüzenler mi dersiniz? Yavaş yavaş ama boşalıyor ortalık, bana kalıyor. <laughs> Akşam güzel olacak bakalım. Şimdi burada düşürüp dinlenme şansımız daha çok olacak. Çünkü gürültü yok, ses yok. Her şey güzel yani. Şimdi devam edelim. Ha gelmişiz. Şunu şöyle şimdilik atayım. Çantamın içinde fazla bir şey yok. Sadece ayakkabım var denizin içine girmek için ve uyku tulumum var. Bu da kışlık uyku tulumu. Açıp yatarım. Kardeşlerim de araçüstü çadırda yatar. Gece olmadan her şeyi yapmış ve hazır oluruz. Hatta bunu bırakayım. Yatarken yaparım. Şimdi masayı, sandalyeyi Kuralım, kurulacak bir şekilde yapalım. Şu matı da tekrar ters taraftan bir şu şekilde yapayım, düzelsin. Bir matım daha var, onu da getireceğim. Burada çift kişilik. Normalde bu 3 kişilik sanırım. 2, 2,5-3 kişilik gayet büyük bir çadır. Zaten hepsini de tanıtacağımı söylemiştim. Az sonra da şöyle boydan boya da bir yürürüz. Bakarız ne var ne yok. Odunumuz falan var, her şey var. O yüzden bir şey toplamayacağız. Sadece buraları izleyeceğiz. Seyredeceğiz, şükredeceğiz halimize. Korona yüzünden bayağı bir evde kaldık. Yani çok zamanımız evin içinde geçti. Maske takmıyorum ya, şu an kendimi acayip şekilde özgür hissediyorum. O yüzden <laughs> mutluyum. <laughs> Nereden geldik maskeye bilmiyorum ama hadi şimdi arabaya devam edelim boşaltmaya. Ortamımızı hallettik. Kamp malzemelerimizi falan hazırladık. Şu an çadırımızı açtık. Çay getirmiştim, onu içeceğiz. Şu an akşam oluyor yavaş yavaş. Çok güzel bir kızıllık var denizde. Şimdi açıkçası oturup onu izlemek istiyorum. Bir kameram denizi çekiyor. Güneşin batışını çekmesi için bıraktım. Ben de hem denizi hem manzarayı izliyorum. Kumun içi hala sıcak. Küçük böyle bir hafif soğukluk var. Küçük küçük ısırıyor. Ama gayet güzel, üşütmüyor. Bakalım akşam nasıl olacak? Şimdi az sonra ateş de yakacağız. Buralar biraz da tenhalaşır. Evet, birazcık hem çayımızı yudumlayalım hem de denizin dalgaları biraz ayaklarımızı masaj yapsın. Biraz yürüyelim. Hem de güzel bir görüntü yakalamaya çalışıyorum burada. Bakalım bilgisayara atınca göreceğim artık. Aslında denize girmek istiyorum ama buranın derinliğini tam olarak bilmediğim için şu anlık girmeyeceğim. Tabii bu saatte girmeyeceğim de yarın falan girmek isterdim ama şimdi Karadeniz burası. Neyin ne olduğu belli olmuyor. Bir anda hiç derin olmayan bir yer. Bir adım atınca hemen derinleşebiliyor. O yüzden anca ayaklarımızı sokacağız şu an. Yavaş yavaş ışıklarımızı açıyoruz. Sonra ateşimizi yakacağız. Şu an dediğim gibi her taraf dağıldı. Bunları asalım. Daha çok ışığımız var aslında. Burada da kafa ışıklarımız bulunuyor. Hemen şunun üstüne şurada küçük bir ateş yakacağız. Küçük dediğim belki de büyük olur, bilmiyorum. Bayağı bir odun falan da getirdik. Onları alayım şuradan. Gerçekten güzel bir hava var. Şunların hepsini boşaltmayayım çünkü yakmam falan burada kötü durmasın. Gayet güzel odunlar, yanabilecek odunları şöyle yavaştan dizeyim de yakalım. Şu an çok güzel bir ortam var. Şuraya baksana. Mesela ışığı kapat, normal ışığıyla olsun. Şu an üçgen yapmaya çalıştım ama bir çadır kurmaya çalıştım. O da fazla etkili olmadı açıkçası. Şimdi ateşimiz yandı. Bir şey yapmak için yakmadık bu ateşi. Öyle ısınmak için, bir de görsel olarak çok güzel bir yer. Bunu görünce içim rahatlıyor açıkçası. Kamp deyince zaten ateş olmazsa olmazı. Çok da güzel yandı açıkçası. Duman da güzel gidiyor. Üstüme zor gelmiyor. Rüzgar yok. Yani çok güzel bir gün var gerçekten. Hava durumu da yağmurlu gösteriyordu ama yağmur falan yok.
Evet arkadaşlar, şu an ateşin başında oturuyoruz. Bununla da kendimi madenci gibi hissediyorum. Şu an saatimiz kaç? Saat şu an 9'u 13 geçiyor. Geceler bayağı bir kısa olduğundan yani saat 3.30-4 gibi yavaş yavaş havalar açıyor. Şu an biliyorsunuz geceler kısa, gündüzler uzun olduğu için. O da bizim için bir artı açıkçası. Buraya kurana kadar yani normalde günler kısa olsaydı bayağı bir zorlanırdık çünkü gece olurdu. Şu an ortamımızı kurduk. Arabayı da buraya getirmedim çünkü batarız falan, kimseye uğraştırmaya gerek yok. Arabam 4 çeker değil daha. Çok güzel bir sessizlik var. İnsanlar gitti. Böyle oturuyorum rahat rahat. Ateşin başında şunu da çıkartayım. Şu an oturup ateş başında dalgaları dinliyoruz. Gecemiz böyle geçecek. Evet arkadaşlar. Ateşimizi fazlalaştıralım. Ateş sönmemesi lazım. Şimdi böyle bir güzel bir ortam hazırladık şimdi kardeşlerimle. Hem de bazı şeyler yazıyorum aklıma gelen yeni projelerimi falan. Saat kaç oldu? Saat 9.30 olmuş. Fazla ileri gidememişiz. Matlarımızı bu şekilde yerleştirdik. Yastığımızı koyduk. Şimdi bir tane ince piken var. Soğuk olur diye almıştım ama açıkçası bunu kullanmayı düşünmüyorum. Belki ikinci bir yastık yaparım kendime. Şu an bir tane yastığım var. Şunu kenarda dursun şimdilik. Hemen uyku tulumum var. Bu kışlık olduğu için bayağı kalın. O yüzden içine falan girmeyeceğim. Direkt şöyle yorgan gibi kullanacağım bunu. Soğuk olursa üstümden atarım. Ama şu an bile sıcak burası. Bu şekilde olacak çadırımın içi. Şimdi hatta şöyle bir küçük bir deneme yapalım. Nasıl oluyor? Sadece denizin ve denizin sesini duyuyorum. B'si yok. Ama gayet güzel yani. Şu an tam böyle düz bir yere oturtturmuşum açıkçası. Buraya hazırladık yavaş yavaş. Artık uyuyacağız. Masamızı, sandalyemizi toplayacağız. Değerli malzemelerimizi, eşyalarımızı başımızın yanına koyup yatacağız artık. Sabah güneşin doğumunda eğer kalkabilirsek onları da çekmek istiyorum. Güneşin doğumunda görüşürüz. Şimdi her şeyi ayarlayıp yatacağız. Bakalım kameramı açık bırakmayı düşünüyorum. Eğer şarjı bitmezse. Ben uyanmasam da o alır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şu an yatıyoruz. Yavaştan yağmur yağıyor. Hava durumu doğru söyledi. <laughs> Şu an yağmur yağıyor. Çıtır çıtır çadırın üstüne vuruyor. Uyuyacağız şimdi. Hatta bayağı uykum geldi. Hem dalganın sesi hem yağmurun bu tıkır tıkır sesi gerçekten çok dinlendirici geliyor. Şu an uyuyacağım. Hepinize iyi geceler diliyorum.
Herkese günaydın arkadaşlar. Dün akşam acayip yağmur yağdı. Şöyle bir dışarı çıkayım. Hoppa. Yağmur, deniz ve sabah da kuş cıvıltılarını, kuş seslerini de uyandık. İşte güzel bir uyku çektik mi? Çektik, gayet güzeldi. Yani güne uyandık. Şöyle yürüyelim. Oh, şimdi kahvaltımızı yapacağız. Tekrar ateş yakar mıyız bilmiyorum. Şöyle sabah kalkıp acayip bir enerjiyle kalktım. Şimdi kalkıp koşasım var şuralarda. Geceyi güzel geçirdik. Onu söyleyebilirim. Bayağı yağmur yağdı. Güneş de bulutların arkasına saklandı. Şu an saat 7.30-8 şu an. Güzel bir hava var. Esmiyor. Bakalım yağmur yağmazsa şimdi kahvaltımızı yapacağız. O şekilde belki birazcık yürürüz şurada. Odun toplayabiliriz. Ateş yakarsak. Şimdi şöyle yavaştan bir koşayım mı ya? Vallahi acayip bir enerji var. Böyle yavaştan bir koşalım hadi. Su çok güzel biliyor musun şu an? Dün daha soğuktu. Şu an mükemmel bir hava var. Biraz daha yürürüz. Belki yürümeyiz ondan sonra. Kahvaltımızı yapar. Toplanıp gideriz. Zevkimizi aldık. Yani bazı şeyler kısa da güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şu an kahvaltılık hazırlıyoruz. Yiyebileceğimiz kadarını koyduk şimdi. Ana yemeği daha geçmedim. Şu an hazırlıyorum. Şöyle domates, salata, biber, peynir şekilde düzenleyip yiyeceğiz. Tabii kesebilirsem. Cılız bir ateş yaktık. Odunlarımızı bitirdik dün akşam. İşte buralardan topladık. Güzel oluyor ateş. Az da olsa bir ısı veriyor. Zaten soğuk da değil de hoş oluyor. Muhlama yapacağım az sonra. Bakalım yapabilecek miyim? En son yaptığımda Fas'ta yapmıştım. Fas'ta arkadaşlarıma. Düzgün bir kaşar peynir bulamadığım için kas katı olmuştu. Bakalım şimdiki yapacağım nasıl olacak. Bunları da çok kötü kestim açıkçası. Şu an küçükten yeniden yağmur yağmaya başladı. O yüzden hızlı olmam lazım. Kahvaltımızı yapalım rahat rahat istiyorum. Çayımızı içelim. Çayımızı demledik. Sadece bunlar kaldı. Bunları büyük keseyim ya. Küçük küçük. Sanki melemen yapacağım ya. Kendime kızdım. Şöyle. Evet arkadaşlar, yağmur yağdı. Bir 5 dakika önce bayağı bir yağmur yağdı. O yüzden ateşimizi falan her şeyimizi bıraktık orada. Masamızı toplayıp masamızı, işte yiyeceklerimizi hazırlıyorduk. Gördüğünüz gibi her şeyi toplayıp şu tarafa getirdik. Şimdi göreceksiniz. Şöyle.
Bu taraftayız artık. Her şeyi buraya taşıdık. Şu an kahvaltılıklarımızı falan hazırladık. Çayımızı hazırladık. Şu an en özel menümüze geldi sıra. Şimdi muhlama yapacağız. İkinci denemem. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Şimdi bir deneme daha yapalım. Şunu ve altını yakalım. Birazcık kıs kısa işte dursun. Öncelikle tereyağımızı alıyoruz. 2 kibrit büyük kutusu büyüklüğünde tereyağımızı kızgın tavamıza koyup bekleyeceğiz. Kibrit büyüklüğü dediğine göre bunun yarısını atacağım. Yani dünden beri buradayız. Tereyağımız erimemiş gayet güzel bir şekilde. Yani çok az erimiş. Evet, yavaştan eriyor. Şöyle altını biraz açayım. Tahta kaşık en önemlisi. Normalde bunu bakır tavalarda yapıyorlar ama bizde öyle şu an bakır tavamız yok. Biz de onu bununla yapıyoruz. Şimdi bu köpükleşene kadar biz bunu burada ya bekleteceğiz. Noktalarını okudum. Hazırlıklı geldim. Bakalım yapabileceğiz mi? Malzemeleri mısır unu, yağ, kaşar, tuz ve su. Basit bir şey ama tutturamayınca tutturamıyor insan. Bakalım yapabileceğiz mi? Şu an yağın erimesini bekliyorum. Evet, şu an tereyağdan acayip bir güzel kokular gelmeye başladı. Biraz daha ısındıktan sonra mısır unumuzu koyacağız. 2 dolu kaşık mısır unu koyacağım. Ondan sonra onu da bırakacağım. Renginin değişene kadar bekleyeceğim mısır ununu. Şimdi mısır unumuz burada. Aynen.
Suyu ne zaman koyacağız?
Evet, şu an mısır unumuzu koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi bekliyoruz. Birazcık daha koysam mı acaba ya? Hep böyle bir tarifin fazlasını koyasım geliyor. Ondan sonra yanlış yapıyorum. Şimdi bunun renginin değişene kadar değişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra suyunu koyacağız. Sudan sonra kaşarını koyacağız. Hepsini sırayla yaparsak başarıya ulaşabiliriz. Birazcık kızıllaşmasını bekleyeceğiz şimdi. Dalgaların sesiyle şu an muhlamamızı yapıyoruz. Güzel güzel kokular geliyor. Karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Şu an acayip bir tereyağı kokusu var. Eğer sonu güzel biterse bu videonun, yani kendinize gidip hemen bir muhlama yapacaksınız. Yani şimdi hemen suyumuzu atıyoruz. Ben şu şekilde suyumu hazırlamıştım. 1,5 su bardağı yazıyordu. Ben de ölçeğine baktım internetten. Şöyle oh, İnşallah fazla olmamıştır. Ondan sonra kaşarımızı hemen ardından atıyoruz. Şu şekilde hazırlamıştım kaşarımı da. Şöyle atalım kaşarlarımızı.
Şimdi şunu eritene kadar karıştıracağız. Eğer ki kaşarlar uzarsa bitmiştir bunun işi. Şu an hemen tuz koyacağım. Tuz koymayı unutmayın. Bakın muhlamamız oldu abi. Şu an bile uzatırım ben bunu. Gördün mü? Baksana şuna ya. Şimdi benim tuz koymam lazım. Şöyle bir tutam tuzumuzu da koyduk. Tekrar karıştırıyoruz. Hızlı bir şekilde. Evet şöyle. Daha uzatayım mı? Bence yeterli. Evet. Muhlamamız hazır. Şimdi bizim bunu hemen götürmemiz lazım. Yoksa kaşar donarsa daha bunu yiyemeyiz. Evet arkadaşlar. Şu an bunu da hazırladık. Muhlamamız da tamam. Bunu bir yere koymayacaksınız. Bunu bu şekilde hemen yiyeceğiz. Çayımız, her şeyimiz hazır. Şöyle güzel güzel çaylarımızı da koyalım. Evet arkadaşlar, şu an yağmur dindi. Tekrar denizin yanına geldik. Burada kahvaltımızı yapacağız. Ora biraz daha uzak kaçıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Eşyalarım orada. Masam, sandalyem, çadırım, bunları toplayacağız. Ondan sonra yola çıkacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. İnşallah eğlenceli bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz yorum yapmayı, bize destek olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda bayağı bir yükseklerde olacağız. Yani küçük bir spoiler vereyim. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Tekrardan bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.